<laughs> Oyunda şu an dakika 3'e gelmiş durumda. Skor 1-1. Baktığımız zaman dakika 4 itibariyle 600 goldluk bir farkla öndeyiz. 1-1'lik bir skor var. Şu ana kadar çok da büyük bir fark açılmadı. Hafifçe dengede giden bir oyun diyebiliriz. Ortada bir kill istiyoruz.
Aa, benim mikrofonum kapalıymış. Abi kaplumbağayı almışız. Burada skoru da kimin aldığını görüyoruz. Asmo'nun aldığını görüyoruz. Bir yandan da Tikashi skor alıp ölmüş. Bunu fark ettim.
Evet.
Skor alıp ölmüş. Yani bu durum birazcık bizim için iyi. Şöyle bir baktığımda taşlaştırmasında yeni geldiğini görüyorum. Piklerimizin tekrardan güçlü olduğunu söylemek lazım. Kazanmamız lazım maçı, artık hata payımız yok. Bakalım ne olacak.
Yani zaten buradan alınacak bir mağlubiyet maalesef ki turnuvanın dışına iter bizi. Skoru 1-1'e getirmek istiyoruz.
Şu anda Mikey Lewis Prime üst koridorda bize yanıt vermeye çalışıyor ama Louis ile beraber Lancelot şu anda orta koridora döndü. Yukarıdan fazla zorlayacağız gibi durmuyor. Şu anda bir yandan da baktığımız zaman şu anda kaplumbağayı yavaş yavaş kendi taraflarına doğru çektiler. Baras bir yandan kaplumbağa almaya çalışırken Tekashi şu anda Alien'ı getirtmiyor. Birbirine karşı olarak hasarlar verdi. Burada Lancelot'un çalabileceği ihtimalini düşünüyorum, var mı? Artık yok. Artık aldılar kaplumbağayı. İkinci kaplumbağayı şu anda Kate Stars ekibi aldı. Sorun yok. İkinci kaplumbağayı vermiş olabiliriz ama önümüzde alınacak bir iki tane daha kaplumbağa bulunuyor. Evet abi, şu anda başlangıçta bu sefer iyi bir başlangıç yapamadığımızı görüyorum. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani aslında dengeli, iyi bir başlangıç yapamadık ama rakip de aman aman bir başlangıç yapmadı. Bakalım nasıl bir seyir gerçekleşecek. Burada bir fight çıkıyor. Azman'ın problem yaşadığını görüyoruz.
Just Jones ulti gelir mi?
Azmo arkaya doğru kaçıyor.
Gelmedi. Burada Matilda ultisini bozdu. Şu anda zorlamaya devam edecekler mi? Burada geri çekilecekler gibi duruyor. Ama baskılarını kursalardı büyük bir ihtimal ölebilirdik. Çünkü Lila gibi etkenleri var. Şu anda Louis birbirlerine vurmaya devam ederken Mikey Prime arkasında Farvay'ın peşine. Farvay da buradan çıkmayı başardıklarını görüyorum. Sorun değil. Ölmedik, ölmedik, ölmedikten devam ediyoruz ama orta kulemizin güç kalkanı yok ve artık kuleye vurabilirler. Lila şu anda arka tarafa doğru gelmeye çalışıyor. Buraya geri doğru ışınlanmasını hatta Asmo'da geri çıktığını görüyoruz. Farvay'ın şu anda Blues'unu zorladığını görüyoruz Mikey'in ama buradan mavisini almayı ihmal etmedi. Geri doğru çıkmaya çalışıyor. Alien peşlerinde. King de bir yana zorlamaya devam ederken şu anda üstlerine doğru oynayacaklar. Geri doğru çekmeyi başardı. Alien devam ediyor. Farvay'ın ultisi bu sefer iyi olmadı. İstediğini yapamadı. Tekashi şu anda bir yandan hasar vermeye devam ediyor ama Alien işlerinde kaldı. Baras'ı burada tutmaya çalışırken kule altında Poyes'u görüyoruz. Plato arka tarafta hasar vermeye devam ediyor. Ve Mikey de burada bir canla uzaklaştı.
Yani hem kulemiz düştü, kulemizin düşmesine karşılık olarak Alien birazcık siz kimin kulesini alıyorsunuz diyerek rakip kulenin altına kadar geldi. Kiri de neredeyse almak üzereydi ama buradaki ofansifliğin bedelini canıyla ödedi. Ardından bir kill daha çıktı. Biz de Mikey'i düşürmek üzereyken bunu başaramadık. Skor 3-1'e geldi. Rakibimiz de 1.3K'lık gold farkı açtı Murano. Dakika 7'de umarım işleri tersine çeviririz.
Ya şöyle bir durum var. Cloud kasıldı. Cloud düşürmemiz lazım. Cloud'u acilen düşürmemiz lazım. Çünkü bu çok büyük bir sorun olacak bizim için. Elini zorlamaya devam ediyorlar kule altında. Çok fazla baskı altında kaldılar. Yani bu baskı altından çıkmak birazcık zor olacak bizim için. Ya çünkü bu piklerle birazcık öne geçtiğinde neler yapabileceklerini gün içerisinde veya diğer günlerde gördük. Paras lider küresi çok güçlü. Matilda var bunların yanında. Cloud'u çok fazla göremesek de Cloud'da kasılınca fazla vuran bir şampiyon derken Farah'ı tutmaya çalışan Farah'ı buradan çıkabilecek mi? Canı çok az kaldı. Tek aralık kalıyor. Lolita'dan çok güzel bir düşüncesi. Bir kişi tutmaya başarıyor ama bu ultiyle Louis birbirine vurdu. Canları çok az kalıyor Louis
Kekashi düştü.
Slain.
sayesinde. Arka tarafa doğru Prime kaçabilecek mi? Canı çok az kaldı.
Blue team hero has been slain.
Lancelot'tan bu ulti burada çıkamadı ama Prime zorlamaya devam ediyor. Arka tarafa doğru geldi.
Red team hero has been slain.
Lancelot burada Farah'ı canı az. Çarpını bırakıyor. Geri çıkmak durumunda kalıyor şu anda. Kate tutarsa gibi. Ona çok güzel fightladık. Dar alanda çok iyi oldu mesela.
İyi oldu, iyi. İyi oldu.
Louis orada geldi birbirlerine çok güzel vurdu. Sonra ardından Lancelot, Phoebus. Buna çok güzel şeyler izlettiler bize. Tekrarını izleyeceğiz şimdi. Şuna dikkat eder misin bak. Lolita'dan çok güzel bir ulti görüyoruz. Arka taraftan geliyorlar. Louis birbirlerine vuruyor. Lancelot burada ultisini kullanabilseydi üçünü bir anda saliselik tekleyebilirdi. Ama geri doğru direkt çıktılar.
Team hero has been slain.
Evet, Tekashi'nin düşmesiyle beraber hemen kaçmaya başladılar.
Hero has been slain.
Ardından kaçan ekipten sadece bir kill daha aldık. Devamı da gelebilirdi ama olmadı. Yine de 2 kill'i cebimize koyduk diyelim. Gold farkını da 600'lere kadar düşürdük.
Blue team turret has been destroyed.
Ama şey şimdi bu aldıkları çok kötü.
Blue team has slain the turtle.
Turtle'ı aldılar.
Yani bu Turtle. Aa, Turtle'ı biz aldık. Çok iyi abi.
Çaldı.
Çok iyi. Çok iyi bir hamle geliyor. Burada Turtle'ı çalmaya başlıyoruz ama arka tarafta Lolita'mızı düşürdük.
Blue team hero has been slain.
En azından şu anda kaplumbağayı almamızla beraber daha fazla gold farkı açmalarını engelledik. Daha fazla gold farkı açmaları bizim için iyi ama bu kuleyi vermemiz gerekiyor tabii ki.
Blue team turret has been destroyed.
Evet, 1.3K'ya kadar gelebilirdi gold farkı. 1K'da tuttuk. O da yavaş yavaş artıyor ama şimdi kule düştüğü için tabii ki o da gold farkı yavaş yavaş artıyor. Aşırı kötü durumda mıyız? Hayır. İyi durumda mıyız? Yine hayır. Bakalım nasıl bir tempo çizecek temsilcimiz.
Yani şöyle bir baktığımda 2 kule, 3 kule verilmiş. Hiç kule alamamış durumdayız. Cloud'ları var. Cloud'ları galiba yiyip bitirme bitirdi. Yiyip bitirmeden sonra bir zaten hasar çıkarabilen bir şampiyon. Yunşi bu da ormanı dönmeye devam ediyor. Artık Yunşi kasılmaya başladı. Yunshi'nin skoru 0-0-2 olduğunu görüyoruz. Elimizde Clint gibi etken var. Clint etkenini güzel kullanabilirsek güzel hasarlar çıkartabileceğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Yani Clint'in ustalarından biri gösterdiği gibi takımımız daha önce Bedel takımı turnuvada önemli performanslar çıkartmıştı. Clint'te yine öyle olursa galibiyeti alan isim olabiliriz. Burada zaten alacağımız bir mağlubiyet maalesef ki bize Türkiye'ye geri yollayacak. Bir aksiyon var ama
Almamamız lazım ya. Asmo'yu da yakaladılar. Canı çok az. Arkadan desteklemeye çalışıyorlar. Olmadı. Şu anda geri doğru çıkabilecekler derken Alien'ın da kule altında kaldı. Alien'ın burada çıkması lazım. Ultisiyle beraber buradan çıkabilir mi derken şu anda yetenekleri kullanıyor ama Cloud'un yüksek bir hasar var. Alien'ın canı az kaldı. Tekrardan keşke gol ekmeseydi burada skor alabilirse çok iyi olur tabii ki ama almadan öyleyse bu durum bizim için çok kötü.
yani Alien'ın
Buyur.
aynı şeyi ikinci kez yaptı. Kule altına dive'layıp daha demin bir kill almaya çalışırken ölmüştü. Şimdi burada da çıkabileceği pozisyonda yine kill istedi. Tabii ki o da bazı playler yapmaya çalışıyor. İnisiyatif alıyor. Tabii ki eleştirmiyoruz ama biraz dikkatli olması da gerekiyor gibi Alien'ın yani. Hem Azmi öldü hem Alien öldü hem kule gitti. Gold farkı birdenbire 3000 oldu Murat.
Yani bu kadar geri düşünce gayet normal bak. Gayet normal böyle olması. Düşünüyorum. Olasılıklar düşünüyorum. Yapabileceğimiz olasılıklar düşünüyorum ama Lolita ile beraber Louis kombosu görmemiz lazım. Bu oyunu kazanmak istiyorsak tek işimiz komboya kaldı. Lord alacaklar. Lord'la beraber gelecekler. Pitleri çok güçlü. Lancelot'umuz var ama Lancelot'umuz Claude'u yakalaması zor olacak. Cloud dışında da yakalayabileceği bir şampiyon bilemiyorum.
Yani Lord'da herhangi bir savunacak gücümüz veya isteğimiz var mı? Yok gibi görünüyor. Lord da gitti.
Lord orta koridordan gelebilir.
Gold farkı. Gold farkı da açılıyor Murano. Yani ilk oyunda önemli bir performans verip son anda kaybetmiştik.
Üst koridor.
İkinci oyunda o performansı hiç bulamadık.
İkinci oyun ya, bu bedel değil abi. Bu bedel değil şu anda oynadıkları. Ben sana hatırlıyorsan araya gitmeden önce şöyle bir şey söyledim. Şöyle bir şey söyledim. Dedim ki moralleri bozulabilir.
Moralleri bozulabilir demiştin.
Çünkü oynamaya korkacaklar. Tek çareleri kazanmak çok kötü bir şey. Tek çarenin kazanmak olması çok kötü bir şey.
Yani
Bu sebepten dolayı birazcık sıkıntıya girebiliriz diye düşünüyorum. İnansınlar, kendilerine inansınlar çünkü yapamayacakları bir şey değil. Nerelerden nerelerden maçlar çevirdiler. Buradaki karşılaşmayı da çevireceklerine hiç şüphemiz yok. Sadece bir komboya bakıyor, bir komboya bakıyor. Lolita ile beraber Louis'nin kombosuna ihtiyacımız var şu anda. Bir yandan da aradan ufak tefek hasarlar verildiği zaman bu komboyu tamamlayıp buradaki karşılaşmayı kazanabiliriz ama akın akın geliyorlar şu anda. Her koridorun büyük minyonları var. Minyonları temizlememiz lazım. Lordlar üst koridordan geldi. Şu anda bir yandan da minyonları tutmaya çalışıyoruz. Alt koridor tuttuğumuzu, orta koridor tuttuğumuzu görüyoruz derken arka tarafta bizi bozdu. Elia'nın canı çok az. Burada İlya ile beraber güzel hasar verdi. İlya tekrardan ultisiyle beraber geri dönüyor. Burada minyonları temizledik ama orta koridordan bir minyon dalgası daha geldi. İşte Lolita ile beraber combo mu geliyor derken Lolita fiskesini attı burada ama skor çıkmadı. Direkt geri doğru uzaklaşıyorlar. Ve burada minyonları temizlemeye çalışıyoruz. Hiçbir imitör vermemiş durumdayız şu anda. Umarım böyle devam eder.
Orta inhibitörün canı bayağı azaldı ama birazcık bir miktar rakibi püskürtmeyi başardık gibi görünüyor. Sorun yaşamadan. Umarım beklenmediğimiz bir şey olmaz.
Evos'a çok farklı taktikler uygulamaya çalıştık. Orada oynayan bedel yok sanki. Birazcık sanki rakibimi ne yaptık? Bilemiyorum abi.
Yani o şöyle şimdi ilk oyunda orada oynayan bedel vardı aslında Murano.
Oynamamız lazım böyle.
Hatta rakibi bayağı da ezmiştik. Galibiyeti de neredeyse almak üzereydik. Lord'u bekleyecektik. Çok küçük bir hatadan, gereksiz bir agresiflikten oyunu verdik. Şimdi senin de daha sonrasında söylediğin gibi orada işte bize o soğuk duş etkisi yapmasını bekliyorduk. Bizi tam tersine çevirmesini, evet bu hatayı yaptık ama şimdi koparacağız dememiz lazımdı. Öyle olmadı, birazcık moral bozukluğu, birazcık o mağlubiyetin verdiği tedirginlikle ikinci oyuna istediğimizi yansıtamıyoruz. O yüzden hani EVOS karşısındaki görünümümüzden uzağız gerçekten.
Ya savunmaya yatmış durumdayız. Savunma yapabilecek bir tercihimiz var mı diye bakıyorum. Clint savunma için güzel bir tercih. Lolita ultisiyle beraber Lord'u slowlayabilir. Lord'da gelmeye çalışan kişileri engelleyebilir. Onun dışında her şey güzel gibi gözüküyor. Savunma yapmamız lazım abi şu anda.
Bakalım
Savunmaktan başka çaremiz kalmadı.
yani gold farkı takır takır açılıyor. Zaten şu an istesek de pek agresif olamayız.
7K.
6K bir gold farkı var. Dakika 14 itibariyle 7'ye 3'te skorlarda gerideyiz ama senin söylediğin gibi kendi base'imizi kulelerin arkasından savunacak bazı özelliklerimiz var. Bunların üzerine yoğunlaşmalıyız gibi durunuyor. Bu özelliklerimizi ön plana çıkarmalıyız gibi durunuyor. Karakter kompozisyonumuza baktığımız zaman.
Lord 30 saniyelik bir süre kaldı. Bu Lord'a gideceğiz mi merakla bekliyorum. Bir yandan da Red'i almaya çalışıyor. Burada Red'i alan taraf Barası oldu. Alien'la beraber karşılıklı olarak King geldi. Farva'yı şu anda oyun oynatmıyorlar, açıktırmıyorlar. Lancelot birazcık bilmiyorum abi. Bilmiyorum.
Yani Lancelot'un da şu ana kadar çok etkili olmadığını söylemek lazım. Farva ilk oyunda önemli performanslar sergilemiştik sondaki ölümü dışında. Bu sefer benzer bir performans gelmedi tabii ki. Gold farkını azıcık azıcık da olsa kapıyor gibiyiz aslında Murano. Bakalım buradan bir şey çıkartabilecek miyiz? Aslında ortaya toplanmış durumdayız.
Zorluyoruz Lord öncesinde. Lord öncesinde zorluyoruz. Bir kişiyi düşürmeyi arıyoruz. Eğer bir kişiyi düşürdüğümüz takdirde Lord'da birazcık daha öne geçebiliriz sanki. Yani dikkatli olmaları lazım. Bizden kimsenin ölmemesi lazım. Lancelot yukarı gitti minyon ittirmeye. Lord'a gireceklerdi. Bizimkiler de Lord'u zorlamıyorlar. Burada direkt Lord'u alıyorlar ama sanki zorlamasak daha iyi çünkü ormancımız yok. Çünkü ölen bir kişi direkt bizim için sıkıntı olacak. Evet, en mantıklısını yaptık. Geri çekildik. Yukarıdan bir kule açıp ufak da bir olsa gold'umuzu da aldık. İşte asıl olay şimdi başlıyor abi. Asıl olay şimdi başlıyor. Şimdi düzgün savunma yapmaları lazım.
Evet, bu Lord'u savunmamız lazım.
Evet.
Lord orta koridordan gelecek büyük ihtimal. Orta koridordan gelen Lord'u düzgün bir şekilde savunmamız lazım. Lancelot tekrar üste geri döndüğünü görüyoruz. Arka tarafta Mikey'e güzel hasar. Birlikte ufaktan ufaktan dürttü onu da.
Bakalım çanlar çalıyor bizim için. Lord gelecek. Nasıl bir savunma göstereceğiz?
Şu anda Louis de bir yandan da görüş almaya devam ediyor. Şu anda mavimizi de alamadığımızı görüyoruz. Lordlar orta koridordan geliyor. Hadi çocuklar, herkes size inanıyor. Herkes size güveniyor. Şu Lord'u da tutarsak var ya. Şu Lord'u da tutarsak aşırı güzel olacak. Şu anda orta koridora geldi. 22K'lık canı var. Bu kulemiz düşecek. Yapacak bir şey yok. Üst kulemiz de düşecek. Az kulemizi korumamız lazım. Bir yandan Lord'u kesmemiz lazım. Her şey şu anda çok zor olduğunu biliyoruz ama zoru seven bir ülkeyiz. Güzel şeyler bekliyoruz derken Parva yanında kaldı.
Lord'u aldık. Lord'u aldık.
Parva'ya burada düşecek mi?
Çık oradan Farvay.
Cloud ultisiyle beraber gelecek. Burada slowlamaya çalışan ama doğru rüzgarı bastı. Burada Cloud ultisiyle beraber düşürdüğünü görüyoruz ve bir yandan da Poyos'umuz da gidiyor. Lolita geldi burada ultisini atacak ama Alien diyorum, Tekashi burada karşılaştırması beraber ultimiz bozuyor.
Of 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 of.
Kuleye vurmuyorlar. Paranoid arkadan arkadan vurmaya devam derken 3 tane şekilde devam ediyor ama burada Dünya Şampiyonası'na veda eden takım oluyoruz.
Maalesef Murano. Maalesef Murano. Yani kelimeler kifayetsiz. 2-0.